Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün on Şubat iki bin yirmi bir günlerden çarşamba, saatlerimiz on üç on dördü gösteriyor. Hepinize yeni günde ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün temenni ederim. Yeni günde her şey gönlünüzce olsun. Umarım yeni günde hep birlikte şanslı kalemleri buluruz arkadaşlar. Bugün on Şubat iki bin yirmi bir Çarşamba günü gündüz programı Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda koşulacak. yedi koşuluk güzel bir programla start alacak. Akabininde akşam yarışları İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda koşulacak. dokuz koşuluk programla tamamlanacak. Bursa at yarışları analizimizin ardından İstanbul birinci ve İstanbul ikinci altılı ganyan analizlerimle karşınızda olacağım. Analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımızdan YouTube kanalımıza destek bekliyorum. YouTube kanalımız ücretsizdir sevgili yarışseverler. Videonun sağ altında bulunan kırmızı butona abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilir. Kanalımızın büyümesinde sizler de pay sahibi, sizler de katkı sahibi olabilirsiniz. Ayrıca tahminlerimi yazılı olarak verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var arkadaşlar. Ücretli WhatsApp grubumuzda tahminlerimi şablon şeklinde yazılı olarak anlaşılır bir dilde atıyorum. Küçük altılı ganyan, normal altılı ganyan ve geniş altılı ganyan analizi paylaşıyorum. Aynı zamanda her gün bir tane de misli altılı ganyan analizim oluyor. Yine aldığım analizleri gerek sahadan aldığım, gerek at sahibi, gerek antrenör arkadaşlardan aldığım haberleri aldığım anda sizlere yansıtıyorum sevgili yarışseverler. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza katılmak, dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Ya da Gmail adresimiz okan güner t v at gmail nokta com adresine telefon numarası bilgilerini mail olarak atabilirsiniz. Diyerek ben Bursa At Yarışları analizime geçeceğim. Bursa'da yedi koşuluk bir program var arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı dört yaşlı Arap safkanlarının bin dokuz yüz mesafe kum pistte koşulacak. Handikap on dört yarışıyla start alacak. Gerçekten ilk üç safkan dışına çıkması durumunda birbirine eşit safkanların mücadelesi olduğunu görüyorum. Safkanların hepsi birbirinden formda arkadaşlar ama öncelikli ismim son yarışını özellikle çok beğendiğim bir safkan. Yine Hatçe'nin tayı, yani Kayızbert Hatçe horjini ile bir numaralı Çağlayan Şelale bugün Mahmut Turan idaresinde Benim birinci şans vereceğim isim olacak. Yine on bir numaralı Miss Sultan isimli safkan da özellikle son yarışında gerçekten takdire şayan bir yarış çıkardı. Bugün Furkan Yüksel idaresinde elli üç kilo sikletiyle etkili olacağını düşünüyorum. İkinci şanslı safkan olarak öneririm. Yine altı numaralı Özge Yel son güzel birinciliğinle dikkatleri üzerine çeken isimdi. Bugün Kadir Tokaçoğlu idaresinde piste çıkacak. Benim üçüncü şans vereceğim isim olacak. Ben yedi numaralı Aşk Yolu, on numaralı Merve Prenses ve iki numaralı Polatlı Gülü diyorum. Ama ben özellikle altılı Ganyan'ın ilk ayağını hepsi şeklinde değerlendiriyorum sevgili yarışseverler. Arkadaşlar altılı Ganyan ikinci ayağı dört yaşlı Arapların bin dört yüz mesafe kum piste koşulacak şartlı dört yarışıyla devam edecek. Burada da bir numaralı Barlık Efe rakiplerinden bir adım önde görünen isim. Gerçekten etkili bir yarış çıkardı son yarışında, güçlü rakiplerinin yanında start aldı. Güzel bir üçüncülük elde etti. Bugün Muhammed Mir Bilgin idaresinde birinci şanslı safkanımız olacak. Yine yedi numaralı Gaffar Bey son yarışını tekrar etmesi durumunda burada etkili koşmasını beklediğim bir isim. Yine dokuz numaralı Zekai Bey güzel pedigrisiyle dikkat çeken bir isim. Bugün üçüncü şanslı safkanımız olacak ve son isim olarak da sekiz numaralı Son Parıltı isimli safkanı öneririm. Ve altılı ganyan üçüncü ayağı üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin sekiz yüz mesafe kum piste koşulacak şartlı üç yarışında öncelikli safkanım özellikle son yarışın tekrar etmesi durumunda Winner Walzer'ın tayı beş numaralı LeBron. Gerçekten çok etkili, gerçekten çok güzel bir yarış çıkardı beş numaralı LeBron. Bugün Kadir Tokaçoğlu idaresinde ilk şanslı safkanım olacak. Yine bir numaralı Sarı Mermi son yarışında sonlara kadar müthiş bir mücadele gösterdi. Rakibi karşısında yapabileceği hiçbir şey yoktu. Gerçekten dişe diş çetin bir mücadele sergiledi ama oraya kadarmış, güzel bir ikincilik elde etti. Bugün beş numaralı Lebron'a ilk rakip olacak isim bir numaralı Sarı Mermi'dir arkadaşlar. Yine sürpriz arıyorsak son yarışında özellikle dördüncülüğünde etkili olduğunu gördüğüm dört numaralı Charlie Boy da bu grubun sürprizini gerçekleştirebilir. Sevgili yarışseverler, altılı ganyanın dördüncü ayağı beş ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak kısa vade yedi yarışla devam edecek. Burada da yine son iki hatta son üç yarışında sizlere banko isim olarak verdiğim Sayın Mete Çelik'e ait Kayızbert Hatice orijiniyle Haber Batur'un da torunu olan bir numaralı Toros Dağı tam mesafesinde koşuyor olup özellikle kendisini çok iyi tanıyan jokeyi Tolga Yıldız idaresinde ben bu rakiplerini geçmesini bekliyorum ve günün banko ismi olarak bir numaralı Toros Dağı isimli safkanı öneriyorum. Ve altılı Ganyan'ın beşinci ayağına geçiyorum. dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının iki bin yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı beş yarışı. Bu yarışta dişlere mahsus bir yarış. Arkadaşlar burada da yine bir numara Körebe. Esasen bu gruptan çok kaliteli bir isim. Gerek eşkal olarak, gerek beden dili, gerek nefes olarak özellikle son yarışında sonlarda ikinciliğe girişi gerçekten takdire şayandı. Bugün Fırat Arslan idaresinde bir numaralı Körebe'yi ben birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine son yarışında çok rahat bir yarış, çok rahat bir birincilik elde eden ekürü safkanlardan altı numaralı Heads Above isimli safkan. Bugün yine birinciliğin güçlü safkanı, yani bir numaralı Körebe'nin hata yapması durumunda ilk devreye girecek isim altı numaralı Heads Above'dur. Bu safkan aynı zamanda beş numaralı Lady of Kaneko isimli safkanla da ekürü olarak piste çıkacak. Bu iki safkanın dışına çıkarsa yine üç numaralı Daniela's Daughter sonlarda yapacağı etkili ataklarla birinciliğe ortak olabilir ve dört numaralı Komşu da kalitesiyle bu grupta her zaman söz sahibi olabilecek safkandır sevgili yarışseverler diyerek programın kapanış koşusu altılı Ganyan'ın son ayağına geçiyorum. Altılı Ganyan'ın son ayağı üç yaşlı İngilizlerin bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışıyla kapanacak. Arkadaşlar bu ayak analizimden sonra ufak altılı ganyan analizim, yedili plase analizim olacak. Aynı zamanda e, evet yedili plase analizim olacak arkadaşlar. Başka analizimiz olmayacak. Ee, arkadaşlar e, biliyorsunuz tahminlerimi yazılı olarak verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Sizler de tahminlerimden faydalanmak, tahminlerimi yazılı olarak almak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Aynı zamanda okan güner t v at gmail nokta com adresine telefon numarası bilgilerini mail olarak atabilirsiniz diyerek programın kapanış koşusu Altılı Ganyan'ın son ayağına geçiyorum. Altılı Ganyan'ın son ayağında ben beş numaralı Prince Boran isimli safkanı bugün birinci şanslı isim olarak önereceğim. Hantal bir safkan, hantal bir yapısı var ama son yarışında özellikle rakibi Metronom, özellikle çok eşkalli, çok yapılı bir safkan.
Evet arkadaşlar, onların karşısında yapabileceği hiçbir şey yoktu. Öyle söyleyeyim. Bugün e, nispeten daha uygun grupta birinciliğin güçlü safkanı beş numaralı Prince Boran'ı birinci şanslı isim olarak veriyorum. Yine bu safkana sıkı rakip olarak gördüğüm dört numaralı Lighthouse Keeper isimli safkan da Tolga Yıldız Dairesi'nde ikinci şanslı isim olarak önereceğim. Arkadaşlar bu iki safkan dışına çıkarsa yine güzel ellerde bakılan, antrene eden Akın Özdeniz, eski jokeylerden Akın Özdeniz, sahibi Okan Özdeniz olan altı numaralı Yamantay isimli safkan da bugün değerlendirin derim. Üçüncü şanslı isim olarak öneriyorum. Ve sekiz numaralı Kanatlı'da Nurettin Şen idaresinde sürpriz şansına sahip isimdir. Ve arkadaşlar ufak altılı ganyan analizime geçiyorum. Ufak altılı ganyan analizim yine ilk ayak bir on bir, altı yedi, on iki ve üç şeklinde değerlendireceğim. Altılı ganyan ikinci ayağında bir numaralı Barlık Efe, yedi numaralı Gaffar Bey, dokuz numaralı Zekai Bey ve sekiz numaralı Son Parıltı şeklinde değerlendireceğim. Altılı ganyan üçüncü ayağını beş numaralı Lebron ve bir numaralı Sarı Mermi şeklinde iki safkanla değerlendireceğim. Altılı ganyanın dördüncü ayağında bir numaralı Toros Dağı bankomuz olacak. Altılı ganyanın beşinci ayağında yine bir, altı, üç, dört şeklinde değerlendireceğim. Altılı ganyanın son ayağında beş numaralı Prince Boran ve dört numaralı Lighthouse Keeper şeklinde değerlendireceğim sevgili yarışseverler. Umarım tahminlerimiz başarılı olur. Umarım şanslı kalemleri buluruz sevgili yarışseverler. Yine çok ufak oynuyorsak arkadaşlar son ayakta beş numaralı Prince Boran isimli safkan da banko isim olarak değerlendirebiliriz. Ve yedili plase analizlerime geçeceğim. Yedili plasenin ilk ayağında ben Three Valles'in tayı iki numaralı Fry Cracker isimli safkanı banko isim olarak tercih ediyorum. Yedili plasemizin ikinci ayağında bir numaralı Çağlayan Şelale, on bir numaralı Miss Sultan, altı numaralı Özge Yel, yedi numaralı Aşk Yolu ve on numaralı Merve Prenses şeklinde değerlendireceğim. Yedili plasemizin üçüncü ayağında bir numaralı Barlık Efe, yedi numaralı Gaffar Bey ve dokuz numaralı Zekai Bey şeklinde değerlendireceğim. Yedili plasemizin üçüncü ayağında beş numaralı Lebron ve bir numaralı Sarı Mermi. Yedili plasemizin beşinci ayağında bir numaralı Toros Dağı bankomuz olacak. Yedili plasemizin altıncı ayağında bir numaralı Körebe ve altı numaralı Heads Above şeklinde değerlendireceğim. Ve yedili plasemizin kapanış koşusunda beş numaralı Prince Boran isimli safkanı günün banko ismi olarak değerlendiriyorum. Hepinize bol şanslar dilerim. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın.